Donanım Haber'den herkese merhabalar. Bu videomuzda Logitech'in M590 model isimli faresine yakından bakacağız. M590 kendisi gibi oldukça sade bir paketlemeye sahip. Pil ve alıcı gibi malzemeler farenin içerisinde geliyor. Bizdeki test örneği gri renkli olanı ama farklı renk seçenekleri isteyenler için bu farenin karbon siyah ve yakut kırmızı renk seçenekleri de bulunuyor. M590 sade, kullanışlı, kablosuz ve sessiz bir fare arayanlar için üretilmiş bir model. Teknik detaylarına bakacak olursak M590 103 mm uzunluğa, 64 mm genişliğe, 40 mm yüksekliğe ve 101 gram ağırlığa sahip. Ebatları itibariyle avuç içini dolduran tipte bir fare değil ama elinizin altında kaybolup giden bir fare de değil. Gayet olması gereken boyutlarda. Farenin alt kısmına bir adet kapak konumlandırılmış. Altında ise bir adet pil ve kablosuz bağlantı için Unifying alıcı yer alıyor. M590 hem bu alıcıyla hem de Bluetooth üzerinden cihazlarınızla bağlantı kurabiliyor. Üstelik bu bağlantı sadece Windows, Linux veya macOS gibi işletim sistemleri için geçerli değil. M590'ı Android 5.0 ve iPadOS 13.1 üzeri mobil cihazlarınızda da kullanabiliyorsunuz. Kablosuz kullanım mesafesi ise 10 metre olarak belirtilmiş. Tek bir pille 2 yıla kadar kullanım ömrü sunan M590, Logitech'in 1000 dpi değerindeki algılayıcı sensörünü kullanıyor. Üzerinde toplam 7 adet tuşa yer verilen farede tekerleğin hemen altına yerleştirilen Easy Switch tuşu farenin aynı anda bağlı olduğu iki farklı sistem arasında geçiş yapmayı sağlıyor. Alt kısmındaki tuş yardımıyla açık veya kapalı konuma getirebildiğiniz M590 tasarımıyla elinize aldığınızda verdiği hissiyatla Logitech ürünlerinde aşina olduğumuz kaliteyi hissettiren bir ürün. Fare tekerleği bu tarz bir fareden bekleyeceğimiz şekilde. Ne çok sert ne de aşırı kaygan. Olması gerektiği gibi. Ancak farenin en önemli noktası belki de sağ ve sol tuşların sessizliği. Başlangıçta da belirttiğim üzere M590 hem sade ve kullanışlı hem de sessiz bir fare arayanlar için geliştirilmiş. Fare tıklama sesini ancak kulağınızın dibine getirdiğinizde duyuyorsunuz. Günlük kullanımda özellikle sessizlik arayanları, hatta bu konuda takıntılı olanları bile memnun edecek derecede sessiz bir fare var karşımızda. Aynı anda iki farklı sisteme bağlanabildiğinden ve sistemler arası tek tuşla kolayca geçiş yapılabildiğinden bahsetmiştik. Bununla birlikte Logitech'in bu tarz farelerinde görmeye alıştığımız Flow özelliği de M590'da yer alıyor. Flow sayesinde aynı ağ üzerindeki cihazlar arasında basit bir tut sürükle hareketiyle dosya aktarımı yapabiliyorsunuz. Logitech Flow aynı zamanda çapraz platform desteğine de sahip olduğu için örneğin Mac bilgisayarınızdaki bir dosyayı veya klasörü kopyalayıp Windows cihazınıza yapıştırabiliyorsunuz. M590 üzerinde daha fazla özelleştirme yapmak isterseniz Logitech'in Options isimli yazılımını kullanabilirsiniz. Fareyi sisteminize bağladığınızda program otomatik olarak tanıyor. Buradan farenin şarj durumunu görebilir, tekerlek ve yan tuşlar için kullanım ihtiyacınıza göre tuş atamaları yapabilir, sağ ve sol tuşun işlevlerini birbiriyle değiştirebilirsiniz. Point and Scroll sekmesinden fare hızı ve tekerlek dönüş ayarlarını yapabilir, Flow sekmesinden de az önce bahsettiğim Flow özelliği için cihazlarınızı hazır hale getirebilirsiniz. Ayrıca uygulamaya özel ayarları aktif ederek farklı uygulamalarda farklı tuş işlevleri kullanabilirsiniz. Toparlayacak olursak M590 sade ve şık tasarımıyla, sessiz çalışmasıyla, mobil cihazlar dahil olmak üzere geniş kullanım alanıyla, aynı anda birden fazla sistemde kullanılabilmesi ve Flow gibi özellikleri sayesinde birden çok bilgisayar kullanan, bu sistemler arası dosya aktarımı yapan veya ille de bu tarz ihtiyaçları olmasına gerek yok ama ofis işleri veya günlük kullanım için sessiz çalışan kablosuz bir fare arayan, gerektiğinde faresini yanına alıp başka yerlerde de kullanacak olanlar için son derece ideal bir çözüm olmuş. Hem konforlu yapısı hem de desteklediği teknolojiler itibariyle tüm bunlara uygun fiyatla sahip olmak isteyenler için Logitech M590'ın güzel bir seçim olacağını söyleyebiliriz. Bu videomuzda Logitech'in M590 model isimli faresine yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.